Merhabalar, kanala hoş geldin. Bugün hakkında konuşacağım konu kendine saygı duymak. Kendine saygı duymak aslında çok genel bağlamda konuşulabilecek bir konu ama ben bu konuyu şu anlık kendine olan saygıyı nasıl insanlara da indirgeyebileceğini anlatacağım. Yani sosyal çevrene, topluma, az tanıdığın ya da çok tanıdığın kişilere kendi değerini nasıl biçebileceğinden bahsedeceğim. Bu benim için oldukça zor bir konuydu çünkü ben de bunu tam olarak kendim içinde anlamlandıramadım. Hatta biçemedim, ölçemedim. Belki de ölçülecek bir şey değildir. Ama baktığımızda aslında kendimizi çok fazla kez insanlar uğruna heba ediyoruz. Ve fedakarlık uğruna aslında kendi benliğimizden feda ettiğimizi fark ettim. Bize saygı duyulmayan yerlerde de kaldığımızı ve başka bize saygı duymayan insanların yanında kaldığımızda kendi saygımızı da yitirdiğimizi fark ettim. Açıkçası ben bunları yaşadım. Ve bunları fark ettiğimde bu benim için çok büyük bir buhranla sonuçlandı. Bunun üzerine ne yapabilirdim? Ne yaptım? Biraz bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle hep çok arkadaş canlısı ve dışa dönük, yani extrovert bir insan oldum. Bu yüzden çevreme karşı olabildiğince pozitif davrandım ve onlara genelde hep destekleyici konuştum. Genelde çağırdıklarında giderdim ya da planları ben yapardım. Genelde ben arardım ve şuraya gitmek ister misin? Bak böyle bir plan var, böyle bir tiyatro etkinliği var. Ekstra bir konser biletim var mesela, oraya birlikte gidelim. Ama şunu fark ettim. Genelde davet eden kişi ben oluyordum. Bu belirli kişilere olabilir, spesifik bir kişiye olabilir. Fark etmez. Belki bu senin için de öyledir. Sürekli çağırıyorum, arıyorum, yazıyorum. Bazen dönüş geç oluyor, bazen hiç dönülmüyor, bazen dönüldüğünde kabul alıyor, bazen reddediliyor, fark etmez. Ama sürekli karşı taraftan bir geri dönüş bekleyen hep ben oluyorum. Ve hep yeni bir etkinlik için, zaman geçirmek için kapı açan hep ben oluyorum. Bence bu öz saygının yitirildiği bir nokta. Çünkü bir arkadaşın için sürekli kendi zamanını ona harcıyorsun. Ya da o kişiye. Ya da o insanlara, fark etmez. Ve bu insanı içten içe bir yerden sonra şey hissettiriyor. Aman tanrım, bana geri dönüş yapmıyorlar ya da yaptıklarında da çok geçmiş oluyor ya da sürekli yapan, yani planı yapan, her şeyi ayarlayan ve insanları bir araya getirmek için uğraşan, onların mutluluğu, bizim mutluluğumuz için çabalayan kişi ben oluyorum. Ama bir bakıyorum onlar sonra bir etkinliğe gitmiş kendisi ya da başka bir yere gitmiş. Ama beni hiç çağırmamış ya da kendince başka arkadaşları var. Ama beni hiçbir zaman planlara dahil etmiyor.
İşte soruyorsun hani yanlış bir arkadaş mıyım falan. Değilsin. Bir problem de yok ortada hani. Diyorsun neden böyle, hani her şey iyi olabilirdi. Harika olabilirdi, niye olmuyor? Sonra diyorsun ki şunu. Fazla veren bir arkadaşsın. Evet. Kelimenin tam anlamıyla fazla verici bir arkadaşsın. Hep kendinden bir şeyler veriyorsun, kendinden bir şeyler katıyorsun. Ama o insanlar sana katmıyor. Çünkü o insanlar senin özelliklerinin, senin enerjinin ve senin ne kadar büyük bir çaba içinde olduğunun farkında değil. O insanlar senin içindeki ışığı görmek istemiyor. Ve bunun farkına varmıyorlar. Çünkü bunu göremeyecek kadar cahiller. Sadece kendi mutluluk amelleri üzerine yaşayıp kendi zevklerini eğlendirmek uğruna seni heba eden insanlar. Ve o insanlar seni heba ediyor. Senin benliğini, sana olan saygılarını, senin kendine olan saygını harcıyorlar. Peki sen ne yapıyorsun? Umuruna gitmeden onlara yazmaya, aramaya devam ediyorsun. Yapma. Aradıklarında çağırmaman gerekiyor. Ben artık yapmıyorum. Gitmiyorum. Beni aradıklarında ya da bana geri dönüş yaptıklarına cevap vermiyorum. Çünkü beni hak etmediklerini anladım. Bunu anlamam uzun sürdü. Hala da tam anlamadığım noktalar vardır. Eminim anlamlandıramadığım ya da kendimce konumlandıramadığım konular vardır. Ancak öğreniyorum. Ama sürekli o kanayan yaradaki kabuğa zorlamıyorum. Yani daha çok yara açmıyorum kendimde. Kendime saygı duyuyorum. Ve kendine olan saygı insanlara olan davranışlarında başlıyormuş. Ben bunu anladım. Bunu hazmettim, bunu görüyorum. Yoksa onun dışında eğer kendine saygı duymuyorsan çevredekiler de sana saygı duymuyor. İnsanın kendi netlerini belirlemesi gerekiyor. Kimse sana böyle yaklaşamaz. Kimse seni böyle hissettiremez. Kimse seni geri plana atamaz. Hiçbir arkadaşın sana böyle davranamaz. O yüzden onları aramıyorum. O yüzden onlar orada. Benden uzaktalar. Bana yakınlaşmak isteseler de onları yakınlaştırmıyorum. Çünkü kendime koyduğum saygı kuralını çiğnemeyeceğim. Ve bunu yaptığımda eğer çiğnersem kendime olan saygımı kaybedeceğim. Ve ben bunu istemiyorum. Buna asla gerek yok. Ve Daha çok bana saygı duyan ve kendime olan saygıma da saygı duyan, benim sınırlarıma saygı duyan, arkadaşlık kurallarıma saygı duyan, mesafeme saygı duyan, yakınlığıma saygı duyan insanlarla birlikte olacağım. Ve bu her türlü ilişkide geçerli. Romantik ilişkiler, arkadaşlık ilişkileri, aile ilişkileri, akraba ilişkileri, iş ilişkileri, her türlü toplumun her yerinde geçerli olmalı. İnsanların sana nasıl yaklaşacağına göre seçmelisin onları. Eğer senin saygı sınırlarını aşıyorlarsa, seni iyi hissettirmiyorlarsa, senin değerinden habersizlerse ve bundan mahrum kalıyorlarsa bırak mahrum kalmaya devam etsinler. Onların çağırdığı hiçbir yere gitme. Seni yarı yolda bırakıyorlarsa onların yolundan devam etme. O yarı yolda kaldığın yoldan kendine yeni bir yer bul. Yeni bir kapı aç, yeni bir patika bul. Ama onların yolundan devam etme. Seni orada bıraktılarsa bırak onlar kendi yollarına devam edip çürüsünler. Ama sen kendine yeni bir aydınlık yol açmalısın. Çünkü kimse kimse saygı duymuyor. Günün sonunda tek başımıza yatağımızda yatıyoruz ve gözlerimizi kapattığımızda sadece kendimizle olduğumuzda şunu dememiz gerekiyor. Bugün kimsenin beni incitmesine izin vermeyeceğim. O yüzden kendimize saygı duymayı öğrenmemiz lazım. Ben bunu bu şekilde yapıyorum. İşe yarıyor mu? Genelde evet. Şu an tabii daha bunu daha yeni yeni adapte oluyorum. Yeni başladım ve ne kadar sürede iyi sonuçlar gösterir bilmiyorum ama daha hayatın çok başında bir insanım ve bana umarım iyi gelir. Yani en azından öyle olacağını umuyorum. Lütfen kendine saygı duy. Kendi saygı sınırlarını belirle. Yoksa insanlar onları deşiyor. Deşmelerine izin verme. İzlediğin için teşekkürler. Yeni bir videoda görüşürüz. Kendine dikkat et.